Artık alıştım ben ortama da sana da gayet rahat.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Bunlar çok ağır şeyler ya da bu eleştiridir. Ben bunu anlıyorum ama sen güzellik algımızı bozuyorsun. Senin yüzünden bir sürü genç kız kötü hissediyor. Ben bunu asla kabul etmiyorum. Ben görüyorum ki çoğu zaman olay ben değilim. O yüzden kişisel algılamıyorum bir şeyleri. Ben bu linç yer diye düşünüyordum orada.
Bayağı uçmuş durumda.
Dürüst olayım. Ben videoyu çekerken biraz bundan çekindim.
Hı hı.
Kafalarında bir influencer algısı oluşturuyorlar ve diyorlar ki işte atıyorum avokadoyla kahvaltı eder.
Hı hı. Evet.
Ediyorum bu arada, onda sorun yok. <laughs> Sinir oluyorum öyle olunca. <laughs>
<laughs> Herkese merhabalar. Bugün Buket Sena Özdemir yanımızda.
Merhaba.
Buket, yeniden hoş geldin.
Hoş buldum. Artık alıştım ben ortama da sana da gayet rahat.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
<laughs> İkinci davetimizi de kırmayıp geldiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek.
Neler yapıyorsun? Önce bununla bir başlamak istiyorum. Normalde şimdi Buket'le Buket'in kanalından bir iki video izleyip yorumlayacağız. Ama ondan önce biraz sohbet edelim istiyorum. Buket, neler yapıyorsun? Yaz tatilin nasıl geçti? Okula başladın görüyorum. Okul nasıl başladı?
Şöyle ya ilk yani 2 yıl sonra okula gitmek ilk olarak çok garip hissettiriyor bana. Gerçekten hayatımda ilk defa okula gidiyormuş gibi hissediyorum. O kadar uzaklaşmışım.
O öyle bir heyecan mı var?
Öyle bir heyecan var ve hani şöyle pandemide benim hayatımda çok şey değişti.
Hı hı.
İşte eve çıktım mesela. Ya hani ilk defa kendi evimde uyanıp annemler olmadan, kimse beni uyandırmadan kendim uyanıp kendi yemeğimi kahvaltı, gerçi yine kendim hazırlıyordum ama hani evde hazır bir şeyler oluyordu bazen.
Hı hı. Hı hı.
Hani tamamen kendim bir şekilde bir gün geçiriyorum ve o bana çok farklı geliyor şu an. Bir yandan güzel hissettiriyor, bir yandan arada farklı şeylere de ihtiyaç duyuyorum.
Hı hı.
Ama yani çok yeni bir hayata başlamış gibi farklı hissediyorum okul başladığından beri. Ortam değişikliği, yeni insanlar tanımak, onlar da çok etkili.
Hı hı.
Onun dışında yaz tatilinden azıcık bahsedeyim istersen. Ben ilk defa yurt dışına çıktım ve çok istediğim bir şeydi. O yüzden o çok güzel bir tecrübeydi benim için. O çok iyi geldi. O yani kafamda çok şey değiştirdi. Çünkü şunu fark ettim. Ben bundan çok zevk alıyorum. Hani biraz böyle planlarımı o yana doğru yapmak istediğimi fark ettim.
Hı hı.
Öyle sürekli bununla ilgili düşünüyorum.
Ukrayna'ya gittin galiba, değil mi?
Ukrayna'ya gittim, evet.
Nasıldı?
Çok güzeldi ki yani insanların gözünde daha şeydir ya böyle yurt dışı New York'a, işte İtalya'ya falan.
Hı hı.
Ukrayna yani farklı dilde insanların benimle iletişim kurması ki çoğu İngilizce bile bilmiyordu. Benim İngilizcem de mükemmel değil ama bir şekilde iletişim kurabilmek, farklı yerlere gitmek, ya farklı bir gezegende gibi hissettim.
Hı hı.
Mesela işte Türkiye'de çok sokakta kediler, köpekler vardır. Orada hiç yok.
Allah Allah.
İnsanlar çok farklı, yerler çok farklı, gelenekler çok farklı. Hani aslında böyle ne kadar küçük olduğunu gördüm kendi dünyamın ve hani o çok umut doldurdu içimi yani.
Hı hı.
Çok farklı yerlerde farklı tecrübeler edinebildiğimi gördüm.
Hı hı.
O da çok iyi geldi bana.
Harika. Peki son görüşmemizden bu yana böyle büyük bir değişiklik oldu mu hayatında? Onu da sorayım.
Güzel soru. Ya okulun başlaması oldu sanırım. Çünkü günümü çok etkiliyor. Benim mesela bir tek çarşamba günlerim şu an boş gibi. O da aslında boş değil, online o günkü dersim.
Hı hı.
Yani tüm günüm, tüm yaptığım şey, bulunduğum yer değişti. Okulum bir de karşıda benim. Tüm günüm karşıda geçiyor mesela şu an.
Hı hı.
Muhatap olduğum insanlar, okul arkadaşlarım şu an daha çok mesela. Bir de şimdi okul yokken biraz daha işte influencer, daha hani çalışıyor gibiyim bir yandan.
Hı hı.
Şimdi okul başlayınca yine öğrenci gibi hissediyorum daha çok. Hani o bayağı büyük bir değişim oldu benim için.
Harika. Peki şimdi videolarına geçelim mi?
Geçelim.
Hazırsan. İlk video aslında sosyal medyada tepki toplayan üniversite okul alışverişi.
Evet. <laughs>
Önce videoyu mu izleyelim sence?
Bence bir dediğimi dinleyip onun üzerine yapalım.
Tamam.
Çünkü olay hani tweette görünenden ziyade videonun bir içeriği var ya, benim aslında anlattığım şey ne kadar pahalı olduğuyla ilgili.
Tamamdır. Hı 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 hı. Evet.
Onu herkes bir görsün isterim ben.
Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün ilk defa üniversite okul alışverişimi yapacağız. Arkası da çok dağınıkmış. Cam siller falan var. Şu an dikkatimi çekti. <laughs> Size önceden bir sürü okul alışverişim videosu çektim zaten. Ortaokul alışverişim birlikte yaptık, lise alışverişimi birlikte yaptık.
Burada ten yanık.
Evet, orada bronzum.
Birazcık açılmışsın.
Evet, işte kızıl yapmak istiyorum ya saçımı, açılmak istiyorum o yüzden.
Hı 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 hı.
<laughs> Yaklaşıyor.
<laughs>
Benim okulum başlamak üzere. Bir yandan gerginim, adaptasyon yani beni biraz korkutuyor adapte olamamak. Diğer yandan da inanılmaz heyecanlıyım ve kırtasiye alışverişine bayılıyorum. <laughs> Muhtemelen kaç yaşım. Tüm videoları çarpı 2 izliyorum ben normalde. Şu an çok garip geliyor o yüzden kendimi izlerken bile. İlk üniversite okul alışverişimizi yapalım. Arkadaşlar böyle güneşli bir havada hasta oldum. Deli gibi burnum akıyor. Bu videoyu kahve eşliğinde çekmeyi çok isterdik ama C vitamini eşliğinde çekiyoruz. Şerefe yapalım. <laughs> Yeni yeni iyileştim orada gerçekten. O dönem garip bir şekilde bir anda hasta oldum.
O galiba bir salgındı ya. Herkesin böyle sinüsleri doldu.
Evet, çevremde herkes öyleydi.
Hep bir öksürme değil mi? Bende de oldu çünkü.
Boğazım çok kötüydü.
Evet. <laughs>
Şimdi ilk olarak asla şaşıracağınızı düşünmediğim bir şey var.
Eyvah.
Çünkü ben sanırım 10.
Şaşırdılar.
sınıftan beri full kanken çanta kullanıyorum. Hazırlıkta bir kere başka bir çanta aldım. Sonra o çanta çalındı içindeki her şeyle birlikte ve benim travmam oldu. Sonra bir daha o markadan asla alamadım. Ve gerçekten çok seviyorum bu çantaları. Çünkü su geçirmiyorlar. Bence güzel duruyorlar. Ve içleri geniş, rahat kullanılıyorlar. Sadece üzülerek şunu söyleyeceğim. Ben ilk kankenimi aldığımda 10. sınıfta kankenler 350 TL'ydi. Şimdi aynı ürün 899 TL. Yani bu markanın suçu değil, kurla alakalı bir şey. Sadece hani bunu bu şekilde o artışı izlemek çok üzücü oluyor. Her aldığım kanken bir öncekinin iki katı fiyatı oluyor. Ve gerçekten üzücü yani. Ama açıkçası ben bu çantaları her gün kullanıyorum. Yani günlük dışarı çıkarken de takıyorum. Tatile giderken de kullanıyorum. Okula giderken de kullanıyorum. Vloglarımı izliyorsanız ya da Instagram'dan takip ediyorsanız görüyorsunuzdur zaten. Her gün kullandığım için hani benim gözümde mantıksız bir yatırım olmuyor. Bu sefer
Evet. Gayet burada sen de zaten açıklıyorsun çok pahalı olduğunu. Neden sence bu kadar büyüdü olay?
ya çünkü ben %100 anlıyorum. Çünkü Instagram'da da ben ufak bir açıklama yaptım. Orada da bu örneği verdim.
Hı hı.
Yarın ehliyet sınavı var mesela. Ben araba almayı çok istiyorum. Çünkü hem araba sürmek çok hoşuma gidiyor, hem rahat ulaşım kurabilmek istiyorum. Ve yurt dışında hani daha dün bir arkadaşımla konuştuk, işte İngiltere'deki fiyatları atıyor.
Hı hı.
İmkansız değil yurt dışında araba almak ama Türkiye'de yani o kadar pahalılar, o işte vergisi, osu busu o kadar uğraştırıcı ve zor ki ben buna sinir oluyorum, uyuz oluyorum. Hani insanların o yüzden bir şey uyuz olmasını çok net anlıyorum ben. Hani tam bağlantıyı kurabildiğimi bilmiyorum.
Hı hı.
Mesela ben de orada çantanın pahalı olduğunu gördüğümde şunu diyebilirim. Ya kanken hani bu ne fiyatlar işte delirdiniz mi, bu çanta bu kadar eder mi? Hani bunu demiyorum çünkü biliyorum ki yani biraz sorunun kökenine iniyorum. Biliyorum ki ben markayı burada suçlasam ki ilk suçlu o gibi görünüyor. Çünkü niye o fiyatı arttırmış? Yani bu çok düz bir yöntem. Bu çok hızlı karar verilen bir şey ama şunu düşünüyorum. Diyorum ki bu çantaların fiyatı aslında sabit. Ama Türkiye'ye geldiğinde dolar kurundan dolayı bu şekilde geldikleri için bu fiyat artıyor ve hani sorunun kökeni burada. Bir şey hallolursa buradan hallolacak. Yani Türkiye'de dolar çok yüksekmiş, ben bunu indireyim o zaman. Böyle bir şey demeyecek. Ya da ben işte ben bunu istiyorum, şu an bunu ayıracak bütçem de var ama almayayım çünkü gereksiz yükselmiş. Ben de bunu yapmayacağım hiçbir zaman. Hani ben onu istiyorsam, onu alabilecek gücüm varsa ben bunu almak isterim.
Hı hı. İlk gördüğünde, ilk atan kişinin tweetini gördüğünde ne hissettin, ne düşündün?
Hı hı.
Üzüldün mü?
Hiç üzülmedim çünkü ya arkadaşımın doğum günündeydim. Bana da DM'den atmışlardı sanırım.
Hı hı.
Gördüm zaten şey yazmıyor. Ya salak bu kız yaptığı şeye bakın işte hani böyle bir şey yazmıyordu zaten.
Hı hı.
İşte çantaya verdiği fiyata bakın yazıyordu. Söylenen şey beni aşağılayacak ya da bana böyle kötü hakaret eden bir şey değildi.
Hı hı.
Gerçekten o an hani sadece dedim ya hani o düşündüğüm şeylerden dolayı böyle bir kötü düşündüm. Kötü hissettim.
Hı hı.
Ama yani modumu düşüren bir şey olmadı. Sadece işte ertesi gün aşağı yazılan şeyleri okuduğumda ve çantanın pahalı olmasının hani öfkesinin bana geldiğini gördüğümde sinirlenip üzüldüm.
Hı hı.
Çünkü ben bir şeyler değişsin istiyorum ve yani insanlar da bunu istesin ve bunu görsün istiyorum. Yoksa açıkçası şey olmadım yani aa işte böyle linç edilmişim şöyle olmuş. Yani böyle bir şey hiç olmadı çünkü hani hayatımda ilk defa yaptığım şeyin yani linç yediğim konularda çünkü normalde hep sorgularım.
Hı hı.
O an hani ben zaten doğru olduğunu düşünmediğim bir şey yapmam. Ama derim hani bu kadar insan diyorsa herhalde vardır bir bildiği. Ben hani buna bir tekrar düşüneyim bir bakayım diye düşünürüm ama bu sefer o kadar biliyordum ki yani yanlış bir şey yapmadığımı. Hiç o yüzden kendimi suçlamadım.
Hı hı. Bir de şöyle bir durum var. Sen şimdi aldığın şeyi de o zaman gösterme konusunda sürekli bir ikilemde kalman gerekiyor ve bu aslında aradaki samimiyeti de o zaman kırıyor.
Hı hı.
Çünkü sürekli düşünüyorsun ki ben bunu aldım, acaba bunu göstersem tepki yer miyim? Şunu aldım, şunu, ama aslında bu senin işin.
Evet işte hani şunu insanlara göstermeye çalışıyorum ben de. Hani işbirliği yaparken de hatta şimdi Dilara burada hani şeyi düşünüyoruz.
Hı hı. <laughs>
Ya bu marka çok uygun fiyatlı bunu yapmayalım demiyoruz ya da bu marka çok pahalı bunu yapmayalım.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir zaman böyle bir şey konuşmadık ama bu marka biraz dandik görünüyor. Bunu bir araştıralım, yapmayalım. Ya da bu marka hani çok uçurum ve hani ürünler bence kaliteli değil, ben bunu kullanmam atıyorum diyorum.
Hı hı.
Ya da hani insanlara hani alın demem, bu fiyata kimsenin alıp şey yapmasını istemem. Hani o zaman yapmıyor oluyoruz. Hani hiçbir zaman mesela işte bir pahalı bir ürün gösterdiğimde bu tepki yesin istemiyorum.
Hı hı.
İnsanlar şunu düşünsün istiyorum. Çünkü ben de aynı şekilde takip ettiğim biri benim o an alamayacağım ve bana göre gereksiz pahalı bir şey öneriyor. Ama diyorum ki ha, bunun da bir alıcısı varmış. Ben ona o an o bütçeyi verebilecek durumda olmuyorum ama bu durumda nasıl bunu önerirsin? Yuh bunun fiyatı bu ne böyle değil.
Evet.
Ha tamam yani bu bana hitap etmiyor deyip hani sonraki soruya geçmek bence daha mantıklı. Çünkü ben her skalaya yer vermek istiyorum. Sadece hani uygun fiyatlı ürünler değil, her skala olsun istiyorum gerçekten. Yani her cinsiyet, her kesimden insan hani takip ettiğinde kendinden bir şey bulsun istiyorum. Bu da tek bir alana yönelerek olmuyor.
Kesinlikle.
Giyim ürünlerinde ve aksesuarlarda yeşil benim çok hoşuma gidiyor. Sadece şunu söylemem lazım. Eğer kanken alacaksanız ya da aldıysanız annenize söyleyin yıkamasın.
<laughs>
Gerçekten yıkadı. Yine de hala kullanıyorum bu arada. 9. sınıfta mı ne almıştım?
Aa.
Hala kullanıyorum. Benim için böyle bir ürün çünkü. Sırt ağrısını azaltmak için okula giderken işte o çanta sırtını ağrıtmasın diye başta üretilmiş ve bu sünger
Peki yıkanınca ne oldu çantaya?
Ya şöyle dışında su geçirmez bir şey var ya, onun sayesinde su geçirmiyor yağmurda falan. Şimdi o çantam su geçiriyor ama ben de yazın yağmursuz günlerde kullanmaya <laughs> devam ediyorum.
Anladım. <laughs> Kankenleri yıkamıyoruz o zaman.
Evet lütfen. <laughs> Bunu
<laughs>
Şeydi ya, çok mantıksızdı.
hala deneyemedim bu arada. Çok merak ediyorum.
Böyle bir termos.
Bu ne?
Şimdi bu böyle çok yer kaplamayan bir şey ve bakın evden çıkmadan kahvemi buna doldururum.
Bak şimdi çok pratik bir şey.
Aa,
Bitince de bunu
Çok az yer
çok iyi.
çıkarıp
kaplıyor ya, o yüzden çok mantıklı geldi.
Evet.
böyle küçültürüm diye düşündüğüm bir ürün.
Ama her sabah o kadar koştur koştur
Evet.
Bunu hiç denemedim.
çıkıyorum ki henüz kahveye açacak vaktim olmadı.
Sadece sipariş verdim. Bunu
<laughs> Ergonomik yani.
Evet evet.
Peki bu videonun yorumlarında çok böyle döndü mü o muhabbet, yoksa Twitter'da gelen bir şey miydi sadece?
Ya ben yorumlara baktığımda sadece şeyi gördüm ve o çok üzdü.
Hı hı.
İşte mesela 800 TL'ye çanta alan öğrenciler ve BİM'de 10 TL'ye defter falan diye evdekilerden kullanacak olan ben.
Hı hı.
Yani böyle yorumlar beni üzüyor. Yine benimle ilgili olmadığını biliyorum.
Hı hı.
Yani kimse bu videoyu izlediğinde kötü hissetsin istemiyorum açıkçası. Özetle bu.
Kesinlikle.
Hani ama bunu sağlamak için ben istediğim şeylerden feragat etmek de istemiyorum.
Feragat edemezsin sonuçta. Herkesin bir yaşam standardı var. Ders nasıl çalışıyorsun? Burada videoların da var. Bir saat otur benimle ders çalış diye. Çok böyle odaklanır mısın yoksa çok dağılır mısın?
Odaklanabiliyordum. Gerçekten bu yetimi kaybettim. Geri kazanabileceğimi biliyorum. O yüzden panik olmamaya çalışıyorum ama derste mesela işte 2 saatlik blok ders.
Hı hı.
Ya böyle bir telefon, bir de üniversitede hani bakabiliyorsun ya. Ya keşke toplasalar telefonu.
Evet, evet, evet.
Lisede öyleydi. Yani bir telefona bakayım. İşte hoca bir bakıyorum dalmışım. Ya odaklanmakta ama bence sadece benle ilgili bir durum da değil. Bu hepimizde var.
Genel, evet.
Şu an bir problemim var. Umarım bir sonraki geldiğimde <laughs> derim ki o sorunu aştım.
<laughs> Bunu çözmüş oluruz.
<laughs> Aynen. Ya yeni başladı. Daha birinci haftadayız. O yüzden yüklenmiyorum kendime ama aşmam gereken bir problem olduğunda çok farkındayım açıkçası.
Hı hı. Pandeminin de bence çok büyük bir etkisi var ya. Evde kaldıkça sürekli ya bilgisayara baktık ya telefona baktık.
Kesinlikle.
Oraya kanalize olduk yani. Başka hiçbir şey. Ben de mesela kitap okuma alışkanlığımı kaybetmeye başladım. Yani oturup odaklanıp hani telefona bakmadan uzun bir süre okuyamıyorum.
Hı hı. Katılıyorum.
Bir sonraki gelişinde <laughs> ben de bunu aşmaya çalışacağım.
<laughs> Onu da <laughs> soracağım ben ona.
<laughs>
Ama onları çok kullanmadığıma, benim için çok kullanışlı olmadıklarına karar verdim. Bu tarz dosyalar çok daha pratik oluyor benim için.
Kendini izlemek nasıl bir duygu Buket? Hani diyorsun ya iki kere de izliyorum aslında videolarıma bakıyorum.
Hocalar da sürekli okumalar, kağıtlar vesaire verdiklerinden
Neler hissediyorsun böyle
Ya
dolayı bunlar çok pratik yani diyorum içine koymam gerekiyor.
hani sesini bazen duyarsın farklı bir videodan değişik gelir ya.
Çünkü çantada çok yer
Siz artık o eşiği aşmışsınızdır ama neler <laughs> aşmadı.
yok. <laughs> Ya şöyle bir durum. Ben şimdi bu videoyu çekerken bu videoyu seninle izleyeceğimizi düşünmüyorum mesela. Ya da işte lisede bana okul müdürüm gelip işte aa şu okulla ilgili videonu izledim falan dediğinde böyle nasıl yani olmuştu? Çünkü ben onun izleyeceğini asla düşünmeden hani ya şöyle bir şey, seninle konuşurken ben mesela ben Dilara'yla farklı konuşuyorum, seninle farklı konuşuyorum, annemle farklı konuşuyorum, işte erkek kardeşimle farklı konuşuyorum, arkadaşımla farklı konuşuyorum. Ama bu videoda herkesle aynı konuşuyorum.
Evet.
O yüzden bana hala biriyle izlerken, yani arkadaşımla izlerken o kadar garip gelmiyor ama biriyle izlerken çok garip geliyor. Diyorum hani şunu yapma sana şunu. <laughs> Ya şu an diyorum şimdi şöyle bir sahne gelecek, orada böyle dans edeceksin, etme yani falan oluyorum. Ama yine hani ya, utangaçlık değil açıkçası, öyle niteleyemem. Sadece böyle bazen farklı hissediyorum.
<laughs>
dışa doğru. O yüzden daha çok ders notlarında kullanıyorum. Faber-Castell uçlara böyle renkler gelmiş. Bunları ben görmemiştim. İlk defa gördüm ve çok hoşuma gitti. Bu rengini satın aldım. Sonrasında böyle bir silgi satın aldım. Bu da dosyamla bir tık uyumlu gibi. <laughs> Arkadaşlar Rotring'i ya aldığım için pişman değilim. Bence çok güzel bir kalem ve gerçekten hani uzun süreli kullanıyorum. Kalem alayım, bozulsun, kaybolsun
Rotring'ler de herhalde bayağı
Ben bu linç yer diye
gibi değil ama uzun süre kullanayım
uçmuştur bu.
düşünüyordum orada.
benim daha hani hoşuma gidiyor uzun vadede.
Dürüst olayım, ben videoyu çekerken biraz bundan çekindim.
Ama ben yanlışlıkla
Çünkü gerçekten pahalıydı ve ben hani kasada öğrendim. Benim baktığım fiyattan farklı. Ben farklı model alıyorum sanıyordum. Ve gerçekten çok pahalıydı. Hatta açtım ama şey yani iade etsem kabul ederler mi falan diye düşünüyorum. Çünkü hani o fiyata onu almak istemedim o an. Sonrasında yorumlarda bir tane iç mimarlık öğrencisi yazmıştı. Çizim güzel yapılıyor bunlarda. İletişim bilgilerini istedim, henüz atmadı. O atarsa ona göndereceğim. Çünkü benim hakkını vererek kullanabileceğim bir şey değil. Ama o yorumu bulursam...
Bundan değil de kankenden yerim.
Evet ama gerçekten ben bundan bekliyorum.
<laughs>
Çünkü Kanken'i şey hani benim izleyicim olanlar 9. sınıftan beri kullandığımı ve hani böyle vloglarımı açsan görürsün işte uçakta onlayım. İşte okula giderken dışarı çıkarken ben omuz çantası takmaya askılı yeni başladım.
Evet.
Yani her gün kullandım. Telefon kadar neredeyse benim yanımda olan bir şeydi. O yüzden ondan hiç beklemiyordum. <laughs> Beklemediğim yerden vuruldum.
<laughs>
<laughs>
bu sefer defter alırken bir tane önemli kriterim vardı. O da defterin şöyle değil, şöyle yukarıdan açılmasıydı. Yani o spiralinin yukarıda olmasını istedim. Çünkü bu taktiği Cem Yenel'den aldım. Cem şöyle bir şey dedi ve bana çok mantıklı geldi.
Bu videodan sonra burada Cem aradı beni.
İşte ben hep yukarıda spirali olan defterlerden kullandım.
<laughs> Dedi ben öyle mi anlattım?
Hani bence genel olarak çok daha mantıklı ve iyiler dedi.
<laughs> Çok aktaramamışım ama siz ona sorun.
Ben dedim nasıl yani? Ben de onları çok sevmiyorum, pratik gelmiyor. Dedi ki hani böyle iki yana doğru açılınca iki sayfayı da görüyorsun. Ama yukarıdan açılınca direkt o sayfayı atıyorsun ve hani yeniden sıfırdan bir sayfaya başlıyorsun. Onun kadar anlatamadım, o altını daha doldurmuştu. Ama genel olarak öğrencilik hayatım boyunca defterlerden kullandığını ve ona göre başarı Etkili olduğu için, Boğaziçi'nde çap yaptığı için dediklerine sonuna kadar inanıyorum.
Ama söylüyorum Cem yani. <laughs>
Çok yer gezdim, asla bulamadım burasında spiral olan ama bulacağım. Cem, sana güveniyorum. O yüzden henüz alamadım ama Trendyol'dan, yani internetten online şekilde bulurum diye düşünüyorum. O şekilde defter sipariş vereceğim. O zamana kadar da hani kargo gelmezse bunları defter olarak kullanırım diye düşündüm. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Ben bu tarz videoları çok seviyorum. Sizin de sevdiğinizi düşünüyorum. Genel aldığım geri dönüşler bu yönde. Ve sizce bu listede eksik olan bir şey var mı? Ya da sizin aldığınız, hayatınızı çok kolaylaştıran, aa bak Buket buna da bak bunu da al dediğiniz bir şey var mı? Yorumlarınızı da bekliyorum. Videoyu sevdiyseniz beğene basmayı, beni sevdiyseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Biz de diyelim bu arada bir başkaya abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Şimdi <laughs> Buket sen geliyorsun diye topluluktan bir gönderi paylaştık.
Önemli bunlar YouTube için.
Dedik ki Buket'e sorularınız varsa buraya alalım dedik. Şimdi oraya geçmek istiyorum. Buket Sena'ya sorum, ders vlogları gelecek mi?
Ders vlogları gelecek ama şöyle bir durum, ben bunu lisedeyken daha rahat çekiyordum. Çünkü lisede aynı alandaki herkesin dersleri ortak ama üniversitede o çok daha kişiselleşiyor ya. Yine dersle ilgili şeyler, benimle çalış vesaire gelecek. Sadece hani muhtemelen matematikten, işte edebiyattan değil, direkt hani ders olarak hani hadi odaklanalım, hadi birlikte çalışalım olarak geliyor olacak.
Elif Yalçın'la arkadaşlığını bir emoji ile gösterme şansı olsa bu hangi emoji olur?
<laughs> Çok mantıklı bir emoji geldi aklıma. Bir tane şöyle bebeğini kucaklayan anne şeyi var ya.
Evet.
Ya Elif'le mesela şu anda arkadaşız ama ben Elif'le ilk tanıştığımda Elif'e Elif abla diyordum ve hani gerçekten ablaydı benim için. YouTube'da da ilk tanıdığım insanlardan. O yüzden hani Elif'i seviyorum ve bana böyle ablalık yapıp baktığı zamanlar gerçekten oldu.
<laughs> Merve ile ne zamandan beri arkadaşsınız? Bu arada seni seviyorum demiş.
Ben de seni seviyorum. Teşekkür ederim. Galiba Merve Kutlu'dan bahsediyor. Merve ile ne zaman tanıştık? Ben 12. sınıftayken bir çekim yapıyorduk. Merve de oradaydı. O gün tanıştık. Çok güzel enerji aldım ben ama sonrasında görüşememiştik. Ondan sonra bir tekne tatiline gitmiştik böyle YouTuber bir tayfayla birlikte. Oradayken artık iyice samimi olduk. Şu anda çok seviyorum. Elif'i de Merve'yi de öpüyorum buradan.
Kaç yaşındasın? Buket Sena'yı severek takip ediyorum. Sizleri de seviyorum sevgilerle. Biz de sizi seviyoruz.
Ben 20 yaşındayım. Yeni yeni sesli söylüyorum yani hep 19 diyordum karıştırıp. <laughs> İkinci 20 deyişim falan herhalde ama evet 20 yaşındayım. İki onluklara geldim.
Çok ne güzel bir yaş ya. Ben şu anda sana...
Gerçekten mi ya?
<laughs> Evet.
Bana biraz şey gibi 18 olsam yine yani.
Yani 20 hep öyle oluyor aslında. 20'ye gelince dediğin gibi ya 18-19 olsam, 25'e gelince abi bitiyor 20'ler ne yapacağız falan.
Panik.
30'a gelince zaten olay tamamen kopuyor.
Sen kaç yaşındaydın bu arada?
Ben 27 yaşındayım.
Çok daha geç gösteriyorsun.
Teşekkür ederim.
27 de yaşlı değil de.
<laughs> Ama şu anda gerçekten 20 yaşında olmayı çok isterdim ya. Seni anlatan emoji hangisi demiş Hayrun İsa.
Beni anlatan emoji. Hiç pesimistik bir cevap vermek istemiyorum ama en çok kullandığım emoji o olduğu için onu söyleyeceğim. Gülüp bir tane gözyaşı damlayan var ya, <laughs> onu çok kullanıyorum. Çünkü kötü bir şey olduğunda için iyi bir şeyi görebiliyorum ama iyi bir şey olduğunda da Kötü şeyi de görebiliyorum. Hani o gülerken bir damla gözyaşı, hani mutluyum ama bunu da görüyorum olayı.
Hı hı.
Çok beni yansıtıyor. <laughs>
<laughs> O da yeni gelen emojilerden zaten, değil mi?
Evet, yenilerden.
Bir insanda sevmediğin 3 özellik veya huy.
Şimdi üç özellik gelmez aklıma ama geçenlerde olan bir olay, bunu yine söylemiştim.
Hı hı.
Taksiye bindik arkadaşımla. Acelemiz var. Arkadaşım da hani ilk defa gittiğimiz bir yer ve yeri tarif ediyor. Adama söyledi ama biz hani o an anladığımı biliyor mu bilmiyor mu anlamadık.
Hı hı.
Garanti olsun diye işte abi sağdan girelim dedi. En son işte abi soldan gideceğiz dedi. Adam bir anda işte sen bana işimi öğretiyorsun diye yükseldi. Ben böyle yerimde duramıyorum. Şey yapıyorum böyle işte hala iyi niyetli arkadaşım tarif ediyor. Diyorum etme, götürsün kendi. Gidemezse işte hani biz taksimetrede yazanı ödemeyiz falan.
Hı hı.
Sinir oluyorum öyle olunca. <laughs>
<laughs> Uzun zamandır severek takip ediyorum seni. Hayatta başarılar sana demiş bu soruyu soran arkadaşımız.
Çok teşekkür ederim.
Takipçilerinle yaşadığın en komik anı.
Ay şöyle bir şey. <laughs> Geçen ya şimdi anlatınca komik gelmeyecek. Ya şöyle bir şey oldu. Arkadaşımın konserine gittim. Ve işte tuvalete gireceğim konser alanında.
Hı hı.
Kapının önünde bekliyorum birinin çıkmasını. Kapıyı çalıyorum çalıyorum. Ses vermiyor. Artık böyle 15 dakika falan oldu. Hani arkadaşlarım neredesin diye yazmaya başladı. Çalıyorum, ses yok. Hani artık gireceğim içeri. Hani her şeyi kabullenmişim. Çalıyorum çalıyorum, açılmıyor. Sonra işte birkaç kız daha geldi yanıma. İşte böyle gülüşüyoruz falan. Onlar da bekliyor benimle. Hani böyle diyorum hani tamam çok tatlı sohbet ediyoruz ama hani bir <laughs> hani rahatlayalım bir öyle sohbet edelim.
Evet, evet.
Bekledik bekledik, yine uzun bir süre bekledik. Sonra arkadan iki kız geldi. Açtılar kapıyı, girdiler. <laughs> Meğerse tek kişilik tuvalet değilmiş. Bildiğin böyle 7 kişilik falan bir tuvaletmiş. Biz de başta şey kızlar açtı, biz kızlara böyle sinirlendik. Hani biz burada bekliyoruz hani ne oluyor diye. Sonra dedik içerisi bir kocaman bir odaymış. Ve hani böyle şöyle kaldık, gerçekten çok garip bir anda. <laughs>
Şimdi bir video daha var aslında benim değinmek istediğim. Hepsini izlemek değil de şurada mesela küçük bir estetik operasyon mu geçirdin? Çene dolgusu yaptırmışsın.
Çene dolgusu. Aynen.
Bunun yorumlarına, yani senin kanalında gezerken yorumlarına bakarken de yine buradaki yorumlar beni rahatsız etti biraz. Şey diyor çünkü hani yani bu senin kararın ve bu kararı eleştiriyor ve hani sanki tamamen değişmişsin, farklı bir insan olmuşsun gibi sana mesela bir saldırı mekanizması geliştiriyor.
Hı hı. Ya bu olayda da benim yine kendimi hani ya ben yanlış bir şey yapıyorum dediğim hiçbir an olmadı. Sadece ben şöyle algılanmasına çok üzülmüştüm.
Hı hı.
İşte güzellik algımızla oynuyorsun. Hani doğal güzelliğimiz en güzel halimizdi. Şöyle bir algı var. Mesela bir ara bir tavşan videosu vardı ya.
Evet.
Ben onu hiçbir zaman paylaşmadım. Çünkü biliyordum ki ben onu hani o an işbirliklerim var hani imzalanmış ve içinde vegan olmayan markalar da var.
Hı hı.
Ve ben dedim ki hani bu ikiyüzlülük olacak, ben bunu hiç paylaşamam şu an. Çünkü hani önümde yapmam gereken işler var hani ayarlanmış ve paylaşmadım.
Evet.
Bana ama en az 20 tane işte vegan olmayan marka paylaştığımda işte zamanında şunu şunu paylaştım bak şu tavşan videosunu paylaştın şimdi yaptığına bak diye. Yemin ederim en az 20 tane böyle DM okudum. İnsanlar bunu influencer arkadaşlarımla konuştuğumda da çok hak veriyorlar. Kafalarında bir influencer algısı oluşturuyorlar ve diyorlar ki işte atıyorum avokadoyla kahvaltı eder.
Hı hı. Evet.
Ediyorum bu arada, onda sorun yok, <laughs> onu seviyorum. Sağlıklı.
Ama diyor ki işte doğal güzelliğiniz en güzel halinizdir deyip işte estetik yaptırıp bunu kafasına koyuyor.
Hı hı.
İşte tavşan videosunu paylaştılar. Hani tüm influencerların özelliği. Hani ben onu hiçbir şekilde yapmadığım halde kafalarında öyle kodladıkları için bunun şeyini çekiyorum ben ama evet, ama aslında benim HDG diye video, çok özür dilerim, açabilir miyim?
Hı hı. Yapmışsın varsayıyorlar. Ona göre bir tepki mekanizması. Tabii ki.
Bunun bir kısmını sadece izletmek istiyorum.
Hı hı.
Saçımı biri bana ay senin saçın böyle çok güzel olur ya da saçını böyle yaptırsan dediği için değil. Ben saçın uçtan böyle açılmış görüntüsünü çok seviyorum ama bu yaz çok dışarı çıkamadım. Bu son cümlem aslında. Şimdi tam ya 10 dakikalık video olduğu için istediğim kısmı direkt bulamadım.
Hı hı. Hı hı.
Ama şundan bahsediyorum. Bu mesela bir mükemmel olmak zorunda değilsin diye bir video ve insanlara toplumun güzellik algısına uymak zorunda değilsiniz söylüyorum ve ben hala böyle düşünüyorum ama videoda ben saçımı boyatıyorum.
Hı hı.
İpek lifting yaptırıyorum orada. Ve bu şey değil ya, hayır benim doğal halim güzel, saçımı boyattığımda onu sevmiyorum değil.
Hı hı.
Ben saçımı o videoda boyattım ama kendim istediğim için boyattım ve kendimi daha çok sevmek için boyatmadım. Ben tam olarak bundan bahsediyorum. Ben çene dolgusu yaptırdım ama bunu toplum böyle istediği için ya da hani yani evet bunu anlatmak çok zor çünkü hassas bir konu.
Bir baskılama olduğu için yapmadım bunu.
Çünkü gerçekten zamanla insanlar medya tarafından kötü hissettirtildi bir şeyler. Yani o mankenler, Barbie'ler, bir sürü şey var.
Evet.
Ama hani o dönem geride kaldı. Bunu herkesin anlamasını istiyorum. Bir insan bir şey yaptırabilir ve bu sizle ilgili değil. Bu size kötü hissettirmemeli. Bu size iyi de hissettirmemeli. Sen güzellik algımızı bozuyorsun. Senin yüzünden bir sürü genç kız kötü hissediyor. Ben bunu asla kabul etmiyorum. Çünkü ben hiçbir genç kıza kendisini kötü hissettirecek bir şey yapmadım. Ben sadece kendime bir şey yaptım. Başkasının yaptığı bir şeyden bu kadar etkileniyorsanız da burada biraz bence kendi temellerimizi de sorgulamamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü kötü niyetle bir şey yapmadım ve videoda şunu söylüyorum. Kimse yapmak zorunda değil, kimse yapmamak zorunda da değil. Bunu söylüyorum ve insanlardan da bu anlayışı bekliyorum.
Sürekli açıklama yapmak yormuyor mu seni?
Yoruyor ama bunu biraz ben açıklama videosu olarak gördüm.
Genel olarak hani sosyal medyada da sürekli sonuçta bir şeylerini paylaşıyorsun, videolarını paylaşıyorsun ve her videoda herkes bir şey buluyor. Yani kimseyi memnun etmek çok mümkün değil.
İnsanların seninle ilgili olan düşünceleri çoğu zaman, hatta neredeyse her zaman seninle ilgili olmuyor.
Hı hı.
Mesela hani sen beni aşağıdan aldın ya, atıyorum sen beni 5 dakika beklettin.
Evet.
Ben gelip sana şey dediğimi düşün. Ya sen işte beni hiç önemsemiyorsun ya işte beklettin.
Hı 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 hı.
Hani aslında bu şu an burada çok hani basic bir örnek veriyorum. Hani bu belki şundan dolayı ben önemsemediğim birine bunu yapıyorum ve sende de böyle olduğunu düşünüyorum ama aslında gerçeklik algılarımız farklı.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu şimdi çok güzel örneklendirebilirim ama şimdi 2 dakikada bulamam muhtemelen. Sadece ne yazık ki hani ilişkilerde bile bu böyle bu arada. Kendi gerçeklik algına göre düşünüp karşındakini de ona göre yargılıyorsun ama ben görüyorum ki çoğu zaman olay ben değilim.
Evet.
O yüzden kişisel algılamıyorum bir şeyleri. Onu gördüğümde işin çok daha kolaylaşıyor.
Hı Peki ilk videomuzda, yani aklıma geldi bu süreklilikten bahsettiğimiz için. İlk videomuzda da sormuştum sana gelecek hedeflerin ne? Sen de oyunculuk da düşünüyorum demiştin. O günden bugüne bir değişiklik var mı? Üniversitemi bitirdikten sonra o alana mı yönelmek istiyorum diyorsun? Bir gelişme var mı?
Ya şöyle, şimdi böyle şeyleri söylemeyi çok sevmiyorum çünkü söylediğim şeyler olmuyor ama şunu diyebilirim, oyunculuk isteğimle böyle bir yurt dışı isteğimi bir yerde belki birleştirebilirim gibi düşündüm.
<laughs>
Bir de kendime çok güzel yeni bir hedef ekledim. Şu an çok yakın çevrem biliyor. Onun için çok, yani şu an somut olarak daha hiçbir şey yapmaya başlamadım ama kafamda çok dönüyor.
Dillendirmiyorsun çok.
Kafamda her an dönüyor. Onu yapabilmek istiyorum. Yaparsam bu videoyu da koyacağım bu arada.
<laughs>
Arkadaşlar yaptım diye dediğim videoya. Yani yeni bir plan eklendi. Umarım yakın zamanda zaten somut bir şekilde görünür.
O hayalin devam ediyor ama anladığım kadarıyla.
Evet, ediyor. O zaten çünkü çok uzun zamandır vardı. Benim her zaman ilgimi çeken bir şey.
Tamam, harika. Buket'cim çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Yine harika bir sohbetti. Geldiğin için teşekkür ederim. Artık 3. videoda <laughs> neler yapacağımız belli oldu.
<laughs> Üçüncü videoda görüşürüz. Umarım o linç değil, daha farklı, daha tatlı bir şeyden dolayı olur.
Kesinlikle.
Bu da güzel bence burada. Hani çok şanslıyım. Kötü bir linç yemedim ve insanlar beni tanıyor. Yine de ben de onların düşüncelerine ve hissettiklerine değer verdiğim için ben de elime geçen fırsatlarda kendimi açıklamaya çalışıyorum. Bence bu çok kabul edilebilir ve çok tatlı bir durum. Ama umarım bir sonraki videonun şeyi farklı olur yine de.
Kesinlikle.
<laughs>
<laughs> Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki programda görüşünceye kadar hoşça kalın.
Bye bye.